Herkese merhaba, mutlu günler sevgili izleyiciler. Evet, haftanın ilk işlem gününde yine birlikteyiz. Neler var elimizde? Bir kere bu hafta faiz haftasına girdik. Perşembe günü politika faizi açıklanacak. Dolarla euroya bakacak olursak haftanın ilk işlem gününde 28.74'ten dolar işlem görüyor. 31.43'te euro bizim yayın yaptığımız şu dakikalarda. Dediğim gibi faiz haftasına girdik. İNG ekonomistlerinin Merkez Bankası'nın vereceği faiz kararı ile ilgili öncesinde tahminlerini açıkladıkları bir rapor var. Ayrıca enteresan bir raporda Ipsos'tan geldi. Onu da değerlendireceğiz. Diğer taraftan geçtiğimiz hafta biz de konuştuk. Çok da fazla medyada da yer aldı. BP'nin satışı. Tabii enerji sektörü sadece bununla da sınırlı kalmıyor. Görünen o ki ekonomide bugün bir haber vardı. İki yerli akaryakıt dağıtım zincirinin daha satış için görüşmelerinin yapıldığını ve sonucunda yakın olduğu açıklamaları var. Hepsini konuşacağız. Bayram Bey de karşımızda. Merhaba Bayram Bey, iyi haftalar.
İyi haftalar Ebru Hanım.
Evet, hepsini konuşacağız ama dediğim gibi faiz haftasına girdik. İNG ekonomistleri de hafta ortasında yayınladıkları bir rapor vardı. Merkez Bankası'nın 250 baz puanlık iki artış sonrasında %40 faiz oranında duracağını tahmin ettiğini söylüyor. Ama TL'de diyor 2024'te değer kaybını devam ettirecek deniliyor. Ne dersiniz? 250 baz puan zaten yeterli gelmeyecektir <laughs> herhalde. Hani bunu söylemek için çok... Ne dersiniz?
Şimdi Ebru Hanım,
İki artış ve %40?
hiçbir çözüm getirmeyecektir. Şöyle bir bakalım. Mevcut ekonomi yönetimi geldiği zaman faizler kaçtı? 8,5'tu.
8,5.
Şu an faizler kaç? 35'te. Neye çare oldu? Hiçbir şeye. Şöyle bakalım. Bu mevcut yönetimi devralırken Mayıs ayında ihracatçının %40 dövizine el konuyor muydu? Konuyordu. Bu devam ediyor mu?
Konuyor.
Devam ediyor. %2 komisyon devam ediyor mu? Ediyor. Alış satış kurları arasındaki farklar devam ediyor mu? Ediyor. Peki ne değişti? Faiz yükseldi. Peki faiz yükselmesi ne işe yaradı? Hiçbir şey yaramadı.
Hala negatifti çünkü.
Anladın? Hiçbir şey yaramadı. Şimdi biz hep şunu söyleriz ekonomist olarak. Zamanında alınmayan karar hiçbir şey yaramaz. Şimdi siz zamanında almıyorsunuz, zamana yayıyorsunuz ve algıyla yönetmeye çalışıyorsunuz. Şu an algıyla Türkiye'yi yönetebilir misiniz? Yönetemezsiniz. Hadi bir anket vardı hafta sonu yapılan bir çalışma vardı. Hadi ona girelim biraz.
Evet, Ipsos'un yaptığı anketi diyorsunuz değil mi?
Evet, Ipsos'un anketi. Ne diyor insanlar? İnsanların %76'sı diyor ki mevcut ekonomi yönetiminden memnun değiliz.
Hı hı.
%68'i ne diyor? Kurlar yükselecek diyor. Bak bu çok önemli. Kurlar yükselecek diyor. %78'i enflasyon daha da yükselecek diyor. %76'sı alım gücümüz inanılmaz şekilde düştü. Şimdi bakın burada iki nokta çok önemli. Evet, alım gücünün düştü. Doğru.
Ekonomi yönetim memnuniyeti tamam, subjektif karar ama %68'i diyor ki kurlar yükselecek. Yani beklentiyle ekonomiyi yönetemiyorsunuz. Sizin verdiğiniz demeçlere insanlar inanmıyor. %78 ne diyor? Enflasyon çok daha yükselecek. İşte bu ikisi kritik. Bu ikisi çok çok önemli. Diğerleri tamam. Bir şey demiyorum ama bu ikisi kurların yükselecek olan beklentisi dövize talebi artırıyor. Döviz talebi kesilemiyor.
Hı hı.
Döviz talebi kesilemeyince kurların yukarı doğru gitmesi, yukarı doğru basınç devam ediyor. İşte bu sabah 28.89.60'daydı kur serbest piyasada. Bir müdahale geldi sabah saatlerinde 28.82'ye indi.
Evet.
28.79'da şu an için serbest piyasada. Yani müdahaleyle piyasayı yönlendirmeye çalışıyoruz. Yani piyasada ekonomi yönetimi güven oluşturamadı. İşte bu geleceğe yönelik sıkıntıları artırıyor. Türk insanı ekonomi okur yazarlığı gerçekten arttı. Ve insanlar ne dediğini biliyor.
Evet.
İnsanlar neyi bekliyor? Hep bizim söylediği şey. Neyi bekliyor? Yılbaşında ciddi bir para saçılacak ki bütçe açıkları büyümeye başladı. Şimdiden saçılmaya başladı. Geçen yıla göre Ekim ayının bütçesinde ciddi açık var. 95.5 milyar TL açık var.
Hı hı.
Bunun daha da artacağını konuşuyor. İşte bunu konuştuğunuz zaman, bu arttığı zaman, TL'nin piyasaya çıkışı arttığı zaman ne olacak? Bunun enflasyon etkisi başlayacak. Enflasyon etkisini kesmek için ne yapacaksınız? Bu seçime kadar devam edecek. Seçime kadar piyasaya kısamayacaklar. İnsanların rahat etmesi için, kendilerine oy vermesi için. İşte 1 Nisan'dan itibaren ciddi bir para politikası değişikliği gerekecek. Yüksek faiz, yüksek enflasyon ve yüksek kur. İşte insanlar zaten ankete de bu yansımış.
Hı hı.
Dolayısıyla Nisan'dan itibaren yüksek faizle yükselen enflasyonu durdurmaya çalışacak. Yükselecek kuru da durdurmaya çalışacaklar. Ama burada önemli bir sıkıntı var. Döviz girişimiz inanılmaz şekilde azalıyor. Neden azalıyor? Almanya'da ciddi bir resesyon var. Bu resesyon bitmiyor. Bu resesyon bitmeyince senin mal satma gücün giderek azalıyor. Almanya bizim dünyada en fazla ihracat yaptığımız bir numaralı ülkemiz. Sanıyorum %20'nin üzerinde Almanya'ya yaptığımız ihracat. Buradan döviz gelirinin azalması çok ciddi sıkıntı yaratacak. Döviz girdiniz artmıyor. Geçmişten bu yana döviz girdiniz artmıyor. İçerideki dövizi kendi içine çevirmeye çalışıyor.
Evet.
Çevirdikçe bir yere vardım sanıyoruz, bir yere varmıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin döviz girdisi artmadan bu problemleri çözmesi mümkün değil. Bu ne olacak? Önümüzdeki dönemde faizleri artacakları için Nisan'dan itibaren çok ciddi ev ve otomobil satışları düşecek.
Ev ve otomobil satışları çok ciddi anlamda düşecek.
Hı hı.
Dolayısıyla işte Honda'ydı, Mazda'ydı, Türkiye'den çekilme sebeplerinin anasını altına yatan ana etkenlerden birisi bu. Siz kuru baskıladıkça suni olarak piyasayı yönlendirmeye çalıştıkça piyasa buna tepki veriyor. Ekonominin genel kurallarının dışına çıkıyorsunuz. Yani ortodoks politikaların dışına çıkıyorsunuz. Çıktığınız zaman da işte başınıza bir sürü şey geliyor.
Evet.
Bu çok ciddi anlamda işsizlik demek. Kurları, faizleri yükseldiği zaman ne olacak? Firmaların maliyetleri artacak. Firmaların maliyetleri düşürücü bir politika uyguluyor musunuz? Hayır, uygulamıyorsunuz. Uygulamadığınız zaman sıkıntı büyüyor. Şirketlerin nakit ihtiyacı artacak. Faizler artacaksın. Şu an bile mevduat faiziyle kredi faizi arasındaki puan 10 puan. Şimdi bazı aklı evveller diyeceğim. Diyorlar ki hep faizi savunuyordunuz, faiz artması savunuyordunuz. İşte faizler arttı, bak ne oldu? Biz kararların zamanında alınması istiyoruz. Bizim önerimiz bu. Zamanında almadığın zaman aldığın karar hiçbir işe yaramıyor.
Hı hı.
Zamanında ve dozunda alman lazım. Zamanında ve dozunda almadığın karar, karar değil. Hiçbir işe yaramıyor işte. Şu anda yapılan o. Peki 250 baz puanlık, yani 25 baz puanlık artış bir işe yarar mı? Yaramaz. Ancak Nisan'a ortam hazırlamış olur ama şu kısa vadede Mayıs'a kadar alınacak şu 25 baz puanlık faiz artışları %40, bazı bankalar %40'da kalacak, Merkez Bankası artık faiz arttırmayacak diyor.
Hı hı. Evet.
Hiçbir anlam ifade etmeyecek. Halen çünkü siz gerçek enflasyonu açıklamıyorsunuz. Gerçekte enflasyon nerede? Bunu bilmiyoruz. 5 ayını biliyoruz, ötesini bilmiyoruz.
Evet.
7 ay ne oldu? 7 aylık enflasyon gerçeği yansıtıyor mu? Yansıtmıyor. O da kendileri biliyor zaten. Ama yapacak başka bir şey yok. Çünkü seçim var. Yani ekonomi seçime kurban ediliyor. Buradan açık açık net söyleyelim. Ekonomi seçime kurban ediliyor. Vatandaş fakirleşmeye devam edecek. Olan bu. Buyurun.
Evet. Peki o zaman gelelim bu akaryakıt meselesine. BP Türkiye'den çekiliyor. İşte satış da gerçekleşti zaten. Ekonomimde bugün bir haber vardı. İki yerli akaryakıt dağıtım zincirinin daha pazarlık masasında olduğunu ve yani büyük bir olasılıkla da satışla sonuçlanacak deniyor. Bunlardan alacaklarından biri yerli firmalardan birinin de bir Rus şirketi olduğu söyleniyor.
Evet.
Peki neden bu kadar hani BP'nin arkasından başka satışlar da geliyor? Onu nasıl okumak gerekiyor?
Şimdi araba satışları düştüğü zaman akaryakıt satışları zaten düşecek. Akaryakıt satışları düştüğü zaman zaten kâr marjları minimize. Devletin aldığı vergi inanılmaz yüksek. Peki firmalar niye bunu yapsın?
Bunun mantığı yok. Hani siyasal etkenlerine bakmıyoruz. Biz ekonomi mantığına bakalım. Ekonomik olarak şu an akaryakıt dağıtım firmalarının da bayilerinin karları çok düşük. Ve bunun önümüzdeki dönemde bir de şey olarak, ciro olarak düşeceğini diyor. Satış miktarı olarak da düşeceğine inanıyorlar akaryakıtın. Çünkü araba satışları düştü, bunlar da düşecek. Dolayısıyla ne olacak? Marjları düştüğü için kar marjları, sermaye karlılık oranı, öz kaynak karlılık oranı son derece düşecekse adam buradan çıkıyor. Karlı olmaktan çıktı bu iş. Ticari olmaktan çıktı diyor. Onun için de satmaya başlıyor. Doğru mu? Mantık olarak doğru. Başka satışlar da olabilir. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Otomotiv sektöründe de bazı birleşmeler olabilir. Onu da getirebilir. Çünkü orada ciddi sıkıntılar var. Çok ciddi sıkıntılar var. Bunu hep beraber göreceğiz ama önümüzdeki dönemde bir sürü firma el değiştirebilir. Bir sürü firma kapanabilir. Bunları söylüyoruz.
Evet.
Özellikle öz kaynak yeterliliği düşük firmalar el değiştirebilir. Mevcut faiz artışları, kur baskılandığı için bir işe yaramadığını görüyorlar. Sırf maliyetler arttırdığını görüyorlar. O nedenle birçok firma el değiştirebilir, birçok firma kapanabilir. Zaten yine altını kalın kalın çizelim. Sayın Cevdet Yılmaz'ın 2024 bütçesini sunarken yaptığı görüşmede ne dedi, konuşmada ne dedi? İşsizlik artacak. İşsizlik artması demek birçok firmanın batması demek zaten. Zaten görüyorlar. Ha, insanlar bunu sokakta, vatandaş bunu böyle yorumluyor mu bilemem ama şu var, işsizliğin artacak olması, o bir cümle çok önemli cümle. Çok firmanın batacağını gösteriyor. İşte sıkıntı orada büyüyecek, orada patlayacak. Onun için diyoruz ki Nisan'dan sonra çok ciddi sıkıntılar bekliyor Türkiye'yi. Gerçekten çok ciddi sıkıntılar bekliyor. Onun için araba, ev vesaire gibi insanların yatırım yaptığı, kendini koruyabilmek için yatırım yaptığı şeyleri tamamen baskılayacaklar. Oradaki baskılama birçok firmanın, inşaat sektöründeki birçok firmanın batmasına neden olacak. Otomobilde de birçok firmanın batmasına neden olacağı açıklığı görülüyor bu kararlardan sonra.
Evet.
Maalesef.
2023 zor geçmişti ama 2024 daha da zor geçecek anlaşılan.
Daha zor olacak.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum o zaman. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.